Herkese selamlar arkadaşlar, ben JhanneS. Nasılsınız arkadaşlar, iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün Hellcase nokta com'dayız. Şu an hem dört yüz dolar bakiyemiz var arkadaşlar. Siteye girerek promo kodu yerine J N S yazarak bedava bakiyesini alıyorsunuz. Buradan G iki Pay, Wallet Card, PaySkins gibi şeylerle bakiye yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar açıklama kısmında Discord linkimize gelerek Wallet kartlarımıza katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Daily Free'den de bedava kasanızı açabiliyorsunuz. Şu an e, katlamaya çalışacağız. dört yüz dolarımız var. Şimdi ne yapacağız? Bir önceki video hayvan gibi katladıydık. Hot Rod gelmişti biliyorsunuz ki. Bu videoda da güzel bir item vurmak istiyorum açıkçası. Daha çok katlayıp çıkmak. Doppler'da kalsam fena. yirmi dört. Abi bu kasa aa, bize bir şey atmayacak gibi. Önceki videoda da bir şey atmadı. Electro Hive. Aa, burası atmıyor arkadaşlar. Genellikle şu e, bir önceki eventte on dokuz dolarlık kasa vardı. O çok iyi atıyordu ama pahalı değilsin sen de. Şimdi üç yüz otuz altımız var. Şuradan bir hemen Hot Rod çıkarmıştık biliyorsunuz ki hala duruyor zaten. Bir premium kasasından. Oh! Oh! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ne oluyor? What the fuck? Arkadaşlar bin dört yüz altı dolar oldu. Bir hot rod daha vurduk. Arkadaşlar. Aa, bir tane daha vurmamız yok mu? Fuel enjektör pa... Ah be. Uçak sandım. Abi hot rod vurduk arkadaşlar. İkinci kez. Hot rod vuruyorum. İkinci kez yüzde yirmi altı şans. Bakın bunun olması imkansız. yüzde yirmi altı şansla hot rod vuruyorum ya. Bunun olması imkansız arkadaşlar. Üst üste vurdum. Şaka gibi. Şaka gibi. Aa, yedi yüz dolarlık bir tane daha Factory New Akup Aki Hup abi okuyamıyorum işte. Aki Habara Avuk pahalı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Upgrade diyorum bak. Geldi.
Lan. Premium kasası bakın, ciddi mi herkes de premium kasası katlatıyor? Hani bu bir tesadüf olamaz. Az önce bir, bir tane daha video çekmiştim. Onda da Hot Rod'u vurduk. Bu videoda da Hot Rod'u vurduk. Zaten şu an videoyu katladık arkadaşlar. Sıkıntı yok ya. Ha, yetmiş beş dolarımız kaldı. Hadi bunu da harcayalım. Ee, ne açabiliriz, ne açabiliriz diye bakıyorum şöyle de on dolarlık falan filan var. Kasa savaşına girmeye gerek yok. Bu arada siz hani on dolar civarı bir bakiye atarsınız, kasa savaşı girin arkadaşlar. Kesinlikle kasa savaşı girin ki kasa savaşı katlat-, katladıktan sonra iteminizi çekin. Normal kasa açarsanız her sitede böyle mesela mantık. Normal kasa açarsanız G G ama herkesteki premium kasasını açmanız lazım bence. Paranız olduğu zaman veya varsa. on üç onla açılır senden. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir şartı yok. doksan beş. Kaç verdik hocam? kırk iki verdik. Factory Code Red çıkardık. Bıçak kaçtı ya. Bu sefer hiçbir şey yapmadım. yirmi altı. yirmi altıyı on dolara bastım, geldi. Ben dedim mi dedim. Ben dediysem gelir arkadaşlar. Envanterimizde zaten bin dört yüz dolar yatıyor ya. Cillop gibi şu iki tane hot rod yatıyor. Bunları videonun videodan sonra çekeceğim bu arada, haberiniz olsun. İkisini de çekeceğim. Yani bırakmam. <laughs> O kadar. O kadar çıkarmışız, bir de hot rod'u çekmeyeyim mi? Arkadaşlar hafiften bir videonun sonuna gelelim. otuz beş. Şimdi ben buradan vurdum ya. Son kez ne deneyeceğim biliyor musunuz? Dur. Premium'dan vuracağım. Ben bir tane daha güzel bir item vuracağım. Ben öyle düşünüyorum. Asmol, Kick Confirmed. Aha, Masterpiece. Güzel. Aga, what the fuck are you doing arkadaşlar? Tamam değil. Heh, mesela arkadaşlar şöyle oldu. Şart çıktı değil mi bana? Geliyorsunuz. dört parça toplamanız lazım. Buradan şarta geliyorsunuz. Bu itemi alıyorsunuz. Bu item size bedavadan geliyor. on üç dolar. But Battle Circuit mesela. Ya bedava. Anladınız mı? Beşli bir daha vurdum, artık sonuna geliyorum videonun. Bu son kasa. Case Hardened. Fuel Injector.
beş yüz yirmi beş. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Bu videoda burada sona erer. Ben de kaçarım. Arkadaşlar refill bölümüne J N S yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.